Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün dersimizde Fatih ve Selim arasında geçen bir diyalog var. Bu diyalogda neler konuşuyorlar onu göreceğiz. Fatih Selim'e tabii ki her zamanki gibi bir selamlaşma ifadesiyle başlıyor. Merhaben Selim. Merhaben Selim. Merhaba Selim. Selamünaleyküm olarak da kullanabilirdi. Ancak bu şekilde tercih etmiş. Merhaben Selim. Keyfel hal? Nasılsın? Yine biz de arkadaşlar Arapça birisini selamlayacağımız zaman merhaban, merhaban işte Ahmet, merhaben sadiki, merhaba arkadaşım, keyfel hal, nasılsın? Veya keyfe haluke şeklinde de kullanabiliriz. Bayansa haluki, erkekse haluke veya keyfel hal olarak da diyebiliriz. Elif lam takısı geldiği zaman zamir ne yapar arkadaşlar? Düşer. Elif lam takısıyla zamirler asla veya tenvin bir kelimede olmaz. Keyfel hal, nasılsın? Selim cevap veriyor. Bi hayır, iyiyim. Ene bi hayır, bi hayır şükran, bi hayır elhamdülillah gibi kullanabilir. Bi hayır, iyiyim. Ve ent veya ve ente, Fatih erkek olduğu için. Ve ent, ya sen. Ene bi hayır, bi hayır şükran. Merhaben Selim, merhaba Selim. Keyfel hal, nasılsın? Bi hayır, iyiyim. Ve ent, ya sen. Yani Türkçe olarak düşünürsek işte bir arkadaşımız bize diyor ki işte Ahmet nasılsın? Ne var ne yok? Eş, iyi, iyi diyorsun mesela. İyi senden, iyi senden gibi. Bir hayır iyi ve ent, ya sen. La be's. İşte bizim Türkçemizde işte idare eder, ne olsun anlamında kullandığımız kelime Arapçada la be's. Be ise arkadaşlar zarar anlamında. La be's yani zararım yok ama işte idare eder anlamında. La be's. İde işte. Mâzâ an dirasetik? Mâzâ an dirasetik? Arkadaşlar burada mâzâ ne demek? Dirase eğitim demek. Ke senin anlamında. Yani eğitimin nasıl, okulun nasıl, dersler nasıl bu anlamda. Yani eğitimden ne var ne yok, dersler nasıl gidiyor? Bu anlamda kullanmış. Selim cevap veriyor. Hâzâ leyse ceyyiden. Çok da iyi değil diyor yani. Hâzâ bu yani senin sorduğun bu eğitim var ya işte. Leyse ceyyiden. Leyse değil, ceyyiden iyi, iyi değil. Ledeyye şöyle indirelim.
Ledeyye, benim var. Ne var? Ba'dul meşakil. Biraz problemim var. Bazı sorunlar var. Me'ar riyadiyat. Evet, riyadiyat matematik arkadaşlar. Riyade olsaydı şu şekilde. Riyade bu spor demek arkadaşlar. Ama riyadiyat matematik birbirine benzer, karıştırılabiliyor. Dikkat edelim. Yani matematikle ilgili, matematikle bazı sıkıntılarım, sorunlarım var. Fatih ne diyor? Asifun li ma'rifeti zalik. Asifun üzüldüm. Üzgünüm. Bunu li ma'rifeti zalik. Bunu duyduğuma, bunu öğrendiğime üzüldüm. Lakin fakat limaza niçin? La tatlubu istemiyorsun. Talebe yatlubu talep etmek değil mi? İstemek. La olumsuz yapıyor. Niçin istemiyorsun? Ne? El müsaadete. La tatlubul müsaadete. Yardım niçin istemiyorsun? Kimden? Min müderrisil riyadiyat. Bakın matematik öğretmeninden. Min burada dendan anlamı veriyor. Müderris kelimesinin kapalı T olmadan geldiği için bunun erkek öğretmen olduğunu anlıyoruz değil mi? Matematik öğretmeninden neden yardım istemiyorsun? Asifun li ma'rifeti zalik. Bunu duyduğuma üzüldüm. Lakin limaza la tatlub el musaadete min müderrisir riyadiyat. Fakat matematik öğretmeninden neden yardım istemiyorsun? Selim ne diyor? Seatlubu. Sin arkadaşlar harfi müzari fiile geldiği zaman gelecek zaman anlamı katıyordu. Ecek, acak anlamı veriyordu. Talebe yatlubu istiyor, istiyor. Etlubu ben istiyorum. Seatlubu isteyeceğim. Minhu ondan, bu hu dediği matematik öğretmenine gidiyor değil mi? Bunun müzekker olduğundan dolayı zamir hu şeklinde müzekker olarak geliyor. Seatlubu minhu ba'del müsaade. Ondan biraz yardım isteyeceğim. Lakinneni fakat ben galikun endişeliyim. Galik endişeli. Lil gayeti son derece. Ama diyor ben diyor yani son derece endişeliyim. Niçin? Bişe'ni hâzâ. Bişe'ni hâzâ. Yani bu durumla ilgili. Benim bu matematikteki durumun problemle ilgili, şe'n durum, emir, iş anlamında. Bu işle ilgili ben diyor biraz diyor endişeliyim diyor. Ente sen, Selim devam ediyor konuşmaya. Ente sen ta'lemu biliyorsun.
Ta'lemu biliyorsun. Neyi? Ennel imtihan. Enne ismini nasb, haberini raf eden edatlardan değil. Bakın imtihan onun ismi olup lafzın fetha ile nasb olmuştur. Yetruku da ennenin fiil cümlesi haberi mahallen mansup. Fakat diyor sınav yetrukul bab. Taraka yetruku çalmak arkadaşlar. Bab kapı, kapıyı çalıyor. Yani sınav kapıda. Yani sınava çok az kaldı. Sınav yaklaştı. Ve lestu ben değilim. Müsteidden hazır değilim. Alel itla yani kesinlikle hazır değilim. Lihadel mevdu bu konuyla alakalı yani konuştuğumuz bu durumla bu konu mevdu durum demek arkadaşlar. Yani sınava ben sınavla alakalı matematiğe ben hazır değilim. Fatih la yezalu mazale zale la yezalu hala hala ledeyke senin var el kesir ne var? Çok var. Nedir o çok olan şey? Minel vakt. Tabii ki farklı bir kullanış biçimi ama yani hala vaktin var anlamda. Hala vaktin var. Epey bir vaktin var. Niçin? Litevdihi şükukik. Evet, şekke yeşukku şükuk arkadaşlar. Nedir? Şüphe. Şüpheler demek. Yani şekkün çoğulu. Şekkün şükük. Hala diyor senin endişelerini açıklamak için. Vallaha yuvaldihu tevdih. İzah diyoruz ya, izah etme, açıklama. Hala senin bu endişelerini açıklaman için diyor epey vakit var. A'takidu inanıyorum ki ennehu o yani o dediği matematik öğretmeni değil mi? Yumkinuke ne yapacak? Sana olanak tanıyacak, imkan verecek, fırsat verecek. Ne hakkında, neyle alakalı? Feale zalik. Yani senin ona açıklama yapman için diyor sana imkan verecek, fırsat verecek. Yani eminim ki diyor o bu durumu ne yapacak arkadaşlar? Seni dinleyecek. Sana fırsat tanıyacak. Ente sen talibun bir öğrencisin. Nasıl bir öğrenci? Ceyyidun iyi bir öğrencisin cidden. Sen çok iyi bir öğrencisin. O yüzden matematik öğretmeni hani bunu yapman için, bu durumunu açıklaman için ne yapacak? Sana imkan verecek. Selim ne diyor? Şükran, teşekkür ederim azizi. Teşekkür ederim değerlim, azizi, değerlim, kıymetlim anlamında. Amilun zalik. Ben de buna diyor ümidim var diyor. Yani öğretmenimin diyor beni dinleyecek. Bana işte anlayışla karşılayacak. Ben de buna ümidim var, ümitliyim. Amil, ümidim var, ümitliyim. Evet, soruyor Fatih. Peki maza anil lugatil İngilizce? Peki İngilizcen nasıl? Yani İngilizce nasıl gidiyor? İngilizceden ne var ne yok? İngilizce dilinden biraz konuşalım. İngilizce hakkında konuşalım anlamında. Selim ne diyor?
Ene esta'iddu. Ben diyor hazırlanıyorum. Neye? Lil lugatil İngilizce. İngilizceye hazırlanıyorum. İlâ haddin kebirin. Veya burada hazırım anlamında. Ene ila haddin kebir, yani büyük bir oranda, büyük bir şekilde hazırım. Ve a'takidu, inanıyorum ki enneni ben seabli, evet bela yeblu arkadaşlar, bela yebli burada nakıs olarak ye ile getirmiş. Seabli, ben arkadaşlar deneme, tecrübe etme, sınama anlamında bela anda mef'ulü mutlak olarak mastar getirmiş. Ben diyor sınavı deneyeceğim, sınavı yapacağım. Hani iptela diyoruz ya, denenmek, sınanmak, müptela olmak işte. Müptela dediğimiz şey imtihan olmak. Belaen hasenen, yani güzel bir şekilde, güzel bir deneme ile bu işin üstesinden geleceğim. Ben güzel bir sınav geçireceğime inanıyorum diyor. Bu sınavı atlatacağıma inanıyorum. Fi hadel mevdu. Ne demek? Bu konu hakkında, yani konuştuğumuz İngilizce ile alakalı inanıyorum ki diyor ben güzel bir sınav geçireceğim. Evet. Fatih devam ediyor. Hâzâ ceyyidun cidden. Bu gerçekten çok güzel, çok iyi. Selim soruyor, devam ediyor. Peki hep benden konuştuk diyor. Ve mâzâ anke Fatih? Ya senden ne var ne yok? Yani sen nasılsın? Ve mâzâ anke Fatih? Biraz da senden konuşalım. Keyfel hal? Nasılsın? Tabi burada devamında keyfe hal dirasetik. Yani dersler nasıl? Eğitim nasıl gidiyor? Fatih diyor ki naam. Evet. Tesirul umur. İşler yürüyor. Alama yuram. Yolunda yürüyor. Her şey yolunda gidiyor. Burası bir kalıp ifade arkadaşlar. Tesirul umur alama yuram. Her şey yolunda gidiyor. İşler yolunda, çok şükür diyor. Elta yuti uti. Ben ne yapıyorum? Elta vermek arkadaşlar. Veriyorum ney? Ba'del vakti. Biraz vakit. El idafi. Nasıl vakit? İdafiyi. Ek vakit. Ek süre harcıyorum. Niçin? Lil ilmi. Yani ilim için, bilim için, dersler için diyor. Ben daha çok zaman harcıyorum. Buradaki elti verme, yani harcama anlamında. Ben daha çok zaman ayırıyorum. Ben derslerime veyahut da ilme daha çok zaman ayırıyorum. Ona daha çok zaman veriyorum. Ente ta'lemu, biliyorsun ki enneni ben zayıfun cidden. Biraz zayıfım. Fi hadel mevdu, yani bu dersler hakkında veya bu dersleri öğrenme konusunda biliyorsun ki ben biraz zayıfım. O yüzden ben daha çok zaman harcıyorum. Yani derse, ilme zaman verme anlamında harcama olarak biz Türkçe'ye çevirebiliriz.
Selim ne diyor? Amilun, ben inan ümidim var ki en tübliye, sen ne yapacaksın? Belaen hasenen, çok güzel bir sınav vereceksin. Güzel bir sınavla bu işin üstesinden geleceksin anlamında. Fi hadel mevdu eydan. Yani sen de diyor güzel bir sınav vereceksin. Bu sınavı geçeceksin arkadaşlar. Burası kalıp olarak yani. Tübliye belaen hasenen. Bela zaten deneme, sınama, tecrübe kazanma. Belaen de mef'ulü mutlak, hasenen de onun sıfatı olarak. Yani eminim ki kesinlikle yani çok harika, çok güzel bir sınav vereceksin. Bu sınavı geçeceksin. Fatih ne diyor? Şükran lek. Teşekkür ederim. Hane yaklaştı, geldi ne? Vaktul hissa. Hissa ders demek. Aslında pay anlamında arkadaşlar. Ders anlamı da var. Yani ders vakti yaklaştı. Heyya bina. Haydi gidelim. Selim ne diyor? Neam. Evet. Ente muhikkun. Evet, haklısın. Evet, doğru anlamında kullanmış. Peki bir parça daha var arkadaşlar. Rami ve Ahmet. Bir de bunların diyaloğuna, konuşmasına bakalım. Ne diyorlar? Rami ve Ahmet sadikan nedir? İki arkadaştır. Nasıl? Mukarribetan. Sadikan. Mukarrib. Niye mukarribetan T ile getirmiş? Mukarribani de diyebilir veya mukteriban da diyebilirdi. Yakın arkadaşlar. Garip'ten gelir. Evet. Bu konuşmaları ben arkadaşlar kendim hazırlamadım. Bir Arap kanalından, sitesinden oradan aldım. Mukarriban, mukarribetan yani sadikan erkek arkadaşlar normalde şu T olmaması lazım. Mukarribun yakın, mukarribetan değil de mukarriban olması veya mukteriban o da olur. Yakın. İftihal babından da getirebiliriz. İki yakın arkadaş. Kana bu ikisi nedir? Yetehaddesan konuşuyorlardı. An dirasetihima dersleri hakkında ve kem adedis sa'a ve kaç saat elleti yakdunaha o geçirdiği saatin sayısı fi dirase yani eğitimde harcadığı saat hakkında ve dersleri hakkında konuşuyorlar. Ve darat döndü el muhadesetu bu konuşma el atiyet aşağıdaki konuşma beynehuma aralarında geçen konuşma diyor şu şekilde dara yeduru dönmek yani aralarında aşağıdaki konuşma ne yapıyor? Geçiyor. Biz de o konuşmaya bakacağız. Şimdi Rami ve Ahmet iki yakın arkadaş. Dersleri ve derslerinde harcadığı, dersleri hakkında, eğitim hakkında, eğitiminde harcadığı süre hakkında ne kadar süre Ne kadar zaman, saat harcadığı hakkında ne yapıyorlar? Konuşuyorlar. Kâna yani burada konuşuyorlardı. Geçmiş zaman olarak kullanmış. Peki bakalım Rami ve Ahmet. Merhaban Ahmet. Keyfe haluke. Bakın bu sefer keyfel hal değil de keyfe haluke demiş. Nasılsın? Ahmet. Ehlen. Merhaba. Ehlen de tek başına merhaba demek. Bi hayır, iyiyim. Ve ent, ya sen. Rami. Haifun. Cidden çok korkuyorum. Minel imtihanat. Sınavlardan çok korkuyorum. Ahmet diyor. Ehbirni. Ne olur diyor, bana haber ver. Ehbirni, bana söyle. Kem saatin, kaç saat tedrusu çalışıyorsun fil yevm. Günde kaç saat çalışıyorsun? Günde kaç saat çalışıyorsun? Ahmet ne diyor? Evet, badel hıssesi diraseti, dirasiyeti, yani dirasiye eğitim ders, hıssas da arkadaşlar hissatın çoğulu, eğitim derslerinden sonra, yani okulda gördüğüm eğitimden sonra, orada aldığım derslerden sonra ve durus ve derslerden sonra, eğitimden ve derslerden sonra. Aslında burada ikisi aynı anlamda kullanmış. Hıssas da dersler, durus, ama buradaki hıssas arkadaşlar şey anlamında, günlük okula gidiyor ya, o eğitime harcadığım paydan, hıssas, pay, hisse, o ders harcadığım o zamandan sonra ve derslerden sonra ekdi geçiriyorum. Ma yekrubu min selasi saatin yevmiyen, yaklaşık olarak, ma yekrubu yaklaşık olarak min selasi saatin 3 saat yevmiyen günlük 3 saat geçiriyorum, harcıyorum. Fi gurfetil kırae okuma odasında yaklaşık olarak günlük 3 saat diyor geçiriyorum. Evet, kema yine, kema ta'lemu yine biliyorsun ki yecibu gerekiyor en akdiye geçirmem neyi muldame vakti, vaktimin büyük bir çoğunluğunu nerede geçirmem gerekiyor? Fi dirase eğitimde geçirmem gerekiyor diye söylüyor Ahmet. Rami ne diyor? Ya ilahi, hay Allah, ya helal be deriz ya, ya ilahi, vay be, helal olsun, maşallah anlamında. Hani böyle bir taaccüp ifadesi. Ya ilahi, ya ne diyorsun gerçekten mi? Akdi ben geçiriyorum havale yaklaşık olarak erba'a saatin fid dirase, ben eğitimde 3 saat geçiriyorum.
Ama erba 4 arkadaşlar. Şimdi burada tabii niye şaşırıyor? Ya diyor sen 3 saat geçiriyorsun. Ama diyor ben 4 saat geçiriyorum, harcıyorum yani ders çalışıyorum. Ve la ezhebu, ben bir yol kat edemiyorum, gidemiyorum. Li eyyi durusin. Yani herhangi bir derste diyor ben diyor, bir ilerleyemiyorum. Ve la ezhebu burada mutakaddim anlamında. İlerleyemiyorum diyor ben derslerde. Hel ta'takidu, inanıyor musun? Enneni ben bihacetin, ihtiyacım var neye? Li kıraatil mezid. Yani benim diyor bu okuma çalışmalarımı, okumamı diyor mezid arttırma, okumayı arttırmama ihtiyacım olduğumu, benim olduğumu diyor sen düşünüyor musun? Yani daha çok mu arttırmam lazım? Ben diyor senden çok çalışıyorum. 4 saat çalışıyorum ama diyor ben diyor bir yol kat edemiyorum. Bir derste diyor ilerlemiyorum. Acaba diyor sence ben bu okumayı ve ders çalışmayı daha çok arttırmam mı gerekiyor? Böyle olduğunu düşünüyor musun diye soruyor. Ahmet ne diyor? Eltekidu, inanıyorum ki enne hâzâ, senin bu 4 saat çalışman var ya, enne hâzâ bu yekfi, yeterlidir. İzâ kunte, olduğun zaman ney? Tevelli, üstlendiğin, önem verdiğin. Buradaki tevelli ihtimam önemle üstlenmek demek arkadaşlar. Yani biz tabii ki önem verme anlamında kullanıyoruz. Sen diyor önem verdiğin zaman münasiben, uygun, gerekli, yeterli önemi verdiğin zaman neye? Lidirasik, özür dilerim, lidersik, dersine uygun önemi verdiğin zaman diyor sendeki bu çalışma yeterli olacağını a'takidu, ne yapıyorum? İnanıyorum. Rami ne diyor? Ecel. Evet öyle. A'takidu zalik. Buna ben de inanıyorum. A'takidu zalik. Buna ben de inanıyorum. Helledeyke, senin var mı? Ne var mı arkadaşlar? Eyyu iktirahatin. İktirahat arkadaşlar. İktiraha yakterihu. Ala ile kullanılan bir fiil. Tabi burada isim olarak getirmiş. Öneriler demek arkadaşlar. Senin diyor herhangi bir önerin var mı diyor. Ev nasaihu veya diyor nasihatın var mı diyor. Yani burada tabi eyye nesaih anlamında kullanırsak gayrimusarraf olduğu için eyye nesaiha dememiz lazım. Kendi başına kullanırsak helledeyke nasaih, senin nasihatın var mı? Ama şuradaki iktira üzerine atfedecek ki olursak ki bu daha doğru çünkü bakın atıf harfi gelmiş. Eyye nasaiha dememiz lazım arkadaşlar. Herhangi bir nasihatin var mı diyor. Lil husul, elde etmem, kazanmam için ala terkiz, neyi? Odaklanma. Yani benim diyor yani böyle terkiz, Rakkeze yürekkiz arkadaşlar odaklanma, yani böyle dikkat dağılmadan çalışma anlamında arkadaşlar. Ya benim diyor böyle derslere odaklanabilmem için, bu odaklanabilmeyi kazanabilmem, elde edebilmem için. Husul elde etme, hasale ala arkadaşlar. Tabi burada monoton çeviri değil de yani odaklanmayı elde etme. Ya benim diyor derslere odaklanabilmem için nasıl efdale, ya daha güzel, daha iyi bir şekilde derse diyor kendimi verebilmem için, ale dirase eğitime verebilmem için bana diyor herhangi bir nasihatın ve önerim var mı? Ahmet ne diyor? Bakalım. Evet, uhibbu seviyorum ed-dirasete, ben dersi, eğitimi seviyorum. Fis sabah. Buradaki dirasen arkadaşlar çalışma anlamı da var. Yani dirasenin çok farklı anlamlar, araştırma anlamı da var. Yerine göre mesela araştırma, çalışma, eğitim, ders anlamlarında kullanabiliyoruz. Önemli olan cümle içerisinde yani hangi anlamda kullanıldığını bulabilmek. Burada belki çalışma anlamında olduğunu ben düşünüyorum. Ben diyor yani sabahleyin çalışmayı seviyorum. El bakir, sabahın erken vakitlerinde. Fis sabahil bakir, erken sabah, erkenleyin, erken vakitlerde çalışmayı seviyorum. İzestetahte, eğer diyor yapabilirsen, el istikaz, neyi yapabilirsen? İstikaz uyanmak demek arkadaşlar. Mübekkiren, erkenden uyanabilirsen, feyumkinuke yapabilirsin, feala zalik eydan. Sen de benim gibi diyor bunu yapabilirsin. Benim gibi erken çalışabilirsin. E'takidu inanıyorum ki enne hâzâ, bu sabah yani bu dediğine arkadaşlar tabii ki aralarında diyalog olduğu için aynı kelimeleri tekrar tekrar etmiyor. Hep zamirler veya işaret isimleri kullanıyor. Yani enne hâzâ, bu dediği şey ne? Yani diyor sabahın erken saatlerinde bu çalışmak var ya, huve eftalu, işte o diyor en iyisi diyor. Yani çalışmanın en iyisidir. Eftalu vaktin, burada tabi isim tamlaması. Huve eftalu vaktin. O diyor en güzel vakittir. Niçin? Litterkiz ala şeyin. Yani böyle kendini derse verebilmek için, odaklanabilmek için, aklın böyle zihnin en güzel böyle yoğunlaştığı, derse verilebildiği en güzel vakittir. Sabahın erken saatlerinde çalışmak. Rami ne diyor? Hâzâ, bu nedir? İktirahun. Bakın mübteda haber. Mübteda ismi işaret mahallen merfu, iktira lafzen damme ile merfu olarak gelmiş haber, müfret haber. Bu nedir? Öneri. Nasıl ceyyidün sıfat geliyor. Bu çok güzel bir öneri cidden. Çok iyi, çok güzel bir öneri. Sevfe uhavilu, ben diyor ne yapacağım? Yapacağım. Havele yuhavilu, bir şeye gayret etmek, çalışmak. Yani ben diyor bunu Yapmaya çalışacağım. En ücerribe. Cerrabe yücer denemek. Ben bunu diyor hâzâ bunu denemeye çalışacağım. Denemeye yapacağım diyor. Yani bunu yapmaya çalışacağım. Şükran. Çok teşekkür ederim. Şükran cezilen. Leke. Sana çok teşekkür ediyorum. Ala nasaihik. Bu nasihatlerinden dolayı arkadaşlar. Bakın nasaih, nasihatın çoğulu gayrimunsarıftır. Yukarıda cer alametini fetha ile verdik. Lafzen fetha ile cer olmuştu. Gayrimunsarıf. Peki burada niye nasaih dedik? Çünkü gayrimunsarıf iki şekilde esreyi kabul edebiliyor. Birincisi elif lam takısı aldığı zaman, diğeri de muzaf olduğu zaman. Burada k zamirine muzaf olduğu için ala nasaihik şeklinde esre alabiliyor. Nasihat verdiğim bu nasihatlerden dolayı sana çok teşekkür ediyorum. Peki Ahmet ne diyor? Ala ruhbi ve suhbe. Yani iyi çalışmalar diyor. Hani ben diyor ala ruhbi ve sa'a. Burada tabi arkadaşlar yani şey anlamında da kullanabilir. Yani tamam hani görüşürüz anlamında. Ala ruhbi. Çünkü ruh rahabe yurahibu selamlama demek arkadaşlar. Mesela urahibuke seni selamlıyorum. Urahibuke. Eftalü selamın en güzel selamla seni selamlıyorum. Evet burada arkadaşlar yani hoş geldin anlamı da var. Bunu ben onu da gördüm arkadaşlar. Hoş geldin için ala ruhbi ve sa'a şeklinde de kullandıkları oluyor. Erake lahiken sonra görüşürüz demek. Peki diyor yani hani ben seni herhalde şey arkadaşlar. Hani bazen biz de arkadaşımızla konuştuk ayrılacağımız zaman hani görüşürüz anlamında ve selamlarız ya. Peki seni selamlıyorum. Erake lahikan. Sonra görüşürüz. Görüşmek üzere. Evet bu bir kalıp ifade dedik arkadaşlar. Hoş geldin anlamı var. Seni selamlıyoruz anlamı var. Bu anlamlarda kullanmış. Peki diyalog burada bitti. Evet hep böyle metin çeviri olmasın dedim arkadaşlar. Bir de farklı böyle iki kişi arasında geçen diyaloglara bakalım nasıl konuşuyorlar diye bu şekilde ifade etmeye çalıştık. Peki arkadaşlar umarım sizler için faydalı olur. Böyle ara ara yine ders anlatmaya devam edeceğiz. Videolarımızı paylaşmayı, kanalımızı önermeyi, daha çok kişiye ulaşmasını sağlamayı lütfen, lütfen unutmayalım. Tabii ki bizi dinleyen kardeşlerimizin tabii yaş seviyeleri ilkokulda var, ortaokulda var, lisede var, üniversitede var. Herkese değişiyor. Arkadaşlar, hocam şu kitaptan anlatın, şuradan işleyin diye düşündüğünüz, istediğiniz varsa bize arkadaşlar ulaşabilirseniz, kanal bölümünde yorumlarda mesaj yazarsanız ben zaten görünce dönüyorum. Biz de ona göre sizin talebinize göre arz etmeye istekli olmaya çalışırız diyelim ve sözü burada noktalayalım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.